Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Isuzu NKR Low arkadaşlar. Low diyorlar buna. Ufak tefek işleri var. Termostatı var. Kılı var, tüyü var. Hasan Usta ilgileniyor. Hasan Usta hava filtresini sökmeyi unutma. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bu araba kaza yaptıydı değil mi ufaktan? Kaportacı bir yerlerine mi söktü? Kupayı söktü müydü kupayı? Heh. Şimdi kaportacı kupayı sökmüş ya. Vites kolunu oralarını sökmüş. Şimdi bazen araçlarda emniyet kemeri yok diye muayeneden kalıyor arabalar. Ağır kusur kalıyor. Ya döşeme yaptırıyorlar, döşemenin araya kayıyor. Ya koltuk kılıfının altına kayıyor. Ya da koltuğun altına doğru düşüyor. Bunda bir farklı durum var arkadaşlar. Şimdi Şimşek abi.
Efendim abi.
Sen de araban yapılırken buradasın. Diferansiyelin değişiyor senin.
Evet.
Şimşek abi sen göstereceğim, sen bile şaşıracaksın. Mesela diyelim ki sağ taraftaki yolcular emniyet kemeri takmaya çalışsa takamayacak. Neden biliyor musunuz? Zzzz.
<laughs> Bak açtı. Yapma lan.
Arkadaşlar kupanın altında kalmış emniyet kemeri.
Hadi ya.
<laughs>
Gözünüz aydın.
Şimşek abi.
Ya mucize ya.
Ya arkadaş kaportacı bunu nasıl buraya bırakmış ya? <laughs> Bak bak.
Abi bu ara
İki emniyet kemeri de tamam mı? İndirince de motorun şurasına değiyor. Demek ki hafif bir zırıltı falan yapıyor. İslamoğlu söylemişti. Motorda bir zırıltılı bir ses var diye. Hasan, şu daireyi sökeceksin abisi.
emniyet kemeri çıkaracağım.
Bu emniyet kemerlerini çıkaracaksın. Muayeneye giderken ağır kusur olur. Bir. Yolcular yolda emniyet kemeri takmak istese bulamayacaklar. İki.
Direkt kaza ölüm.
Bu araba burunsuz araba. Emniyet kemerini takmazsa camdan fırlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8 neyse onları saymayalım ama bunları buradan çıkaracağız. Şimdi bu araba burunsuz araba arkadaşlar. Burunsuz arabalarda mümkün mertebe emniyet kemeri kesinlikle ve kesinlikle takılmalı. Kapıyı indiriyoruz. İndiriyoruz. Evet. Ülkemin güzel insanları. Şoför koltuğunun üzerinde emniyet kemeri var. Bak görüyorsunuz. Şoför koltuğunda var.
Bir de
Ama yolcu koltuğunda emniyet kemeri yok. Bu koltuk kalkıyor mu? Kalkmıyor değil mi? O zaman biz... Yok, kalkıyor kalkıyor. Dur. Şöyle yapalım. Mandalı kaldıralım.
ya ben bugüne kadar nasıl gittim ya? Hiç mi bakmadım emniyet kemerine? Yok, hiç bakmadım.
Benimki takıyorum, ben takıyorum da ama bu.
Evet. Hasan. Bir dakika gelir misin canım?
Vallahi mucize ya.
Şu koltuğu kaldır bakayım. Kaldır kaldır kaldır. O koltuğun aradan nasıl çıkaracağız onları? Şöyle bir yapalım bakalım.
Yemin ediyorum mucize ya. İnsan şoför.
Ama ilk yardım çantası da araya sıkışmış Hasan. <laughs> Dur bir dakika. O olmaz öyle. İlk yardım çantasını falan
Bu koltuk öne gelmiyor mu usta?
bir bakayım şöyle. Aradan bir çekelim şunu.
Demir de var, demir de İsmail abi. Boru demir var.
Yok yok.
O yok o demir.
Şunu al abi. Onu nasıl çıkaracağız? Allah Allah. Dur bir dakika. Dur Hasan dur. Şimdilik bu yukarıya alıyoruz ya bunu. Arka koltuğu öne alacağız. İndir bakayım yavaş yavaş. Dur, dur. Elim arada kalmasın. İndir. İndir, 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 indir. Bastır. Tamam. Bu koltuk öne gelmiyorsa şu koltuk. Kupayı indirdikten sonra bakalım aradan emniyet kemerlerini alalım abi. O paspası çek.
Demek ki hacı, senin gittiğin adam tamirci değil.
Kaportacı, kaportacı. Kaportacı usta ya.
Abi kaportacı o kaportacı değil. Değil abi bak.
Bak çocuk bile öyle yapmaz. Bak orada.
Ustayı görüyor musun?
Kupayı indirdiğimizde şey yapalım bunu. Hasan'ım.
Tamam.
Vay be. Ya Allah. Şimşek abi şaşırdın mı?
Abi şok oldum vallahi ya. Ya böyle bir şey, böyle bir usta olamaz ya.
İzlensin diye değil bak yani vicdanı açıdan.
Yok yok yok, ben gerçeğe konuşuyorum. Yani böyle bir mantık yok ya, emniyet kemerini içine koy.
Evet. <laughs>
İnsanları yani olacak bir şey değil. Vallahi değil ya. Abi emniyet kemeri araçta en önemli nokta bu. Olacak bir şey değil.
Hasan'ım dört tekerden fren havası alacağız. Fren biraz esnek. Şu el gres pompası var ya. Şunlara gres basalım.